Yapıyorum ya. Haftaya tekrar aynı isimler, <laughs> aynı isimlerle buluşmak üzere. Benim kafada 5 isim var, onlarla program götürüyorum demek ki. Kimle kapıştın abi? Baha'yla kapıştın.
Baha.
Sen birinci olacağını hissettin mi? Yoksa yani daha çocuktur, daha sempatiktir falan filan gibi başka bir durumdan.
Ya şöyle orada 5 yaşında bir çocuk ama inanılmaz yetenekli ve dünya sempatiği bir çocuk.
Evet.
Yani kadınlar, kızlar böyle hani o geldiği zaman stüdyo yıkılıyor. <laughs> Böyle bir parça pinçik edesi var herkesin. Ben de dahil. Arkada ben ellerini ısırdım. Çocuk bateri çalamasın diye bayağı bir ısırdım. <laughs>
Seviyor gibi yapıp.
Bizimkini de ısır bir ara. Bizim baterisi.
Ben ne dümenler çevirdim arkada. Köpek vardı bir tane. Dedim arkadaş var Ercan dedi ki köpeğin dedi suyuna dedi içki atalım mı dedi. Köpeğin ismi Keş abi, işlemez ki dedim yani. Hakikaten işte. İllüzyonistler vardı. İllüzyonistler var, adam her şeyi yok ediyor. La dedim beni bir yok etse bittik yani. Hakikaten o arka taraf çok sıkıntılıydı yani ama Baha dünya sempatiği bir çocuk, çok da yetenekliydi. Evet bir ara bak hiçbir yerde <laughs> söylemedim bunu. Abi açıklanmasına bir dakika var. Yani Acun Bey birazdan birinciyi açıklayacak. Biz de arkadayız kulis tarafında. Çocuğa getirdiler, şu mikrofondan taktılar. Bana da hiçbir şey vermediler.
<laughs> Sen de bir
Sonuç belli.
Ben dedim ki ne kıllanma ne?
kıllanma o.
Ben dedim tamam bitti. Ben ikinciyim dedim ya. Ve hemen kabullendim onu. Vallahi bak. Sonra Atalay Demirci deyince şaşırdım ben. Her defasında baktığımda şuna gözümde. Sen Hindistanlı mısın sen ya? Sen ha. Öyle bir şey yok değil mi? Tipe baksana abi.
Ay.
Her döndüğümde bateri gitti abi. Yok artık sizin bir bateriniz yok abi. Sen koca koca programda hiçbirini anlamadın. Şunu anladı ya.
Bir dakika, bir dakika. Bu esprilik bir şey değil. Oğlum döverim lan seni ben. Vallahi lan. Bu ne lan?
Korktuk değil mi?
Aa, inisiyatifi de eline aldı. Kim dedi sana, kim yaptı onu? Hayır ben gerçekten de bakın program benim programım ve böyle şeyleri gerçekten de sevmem. Belli bir yere kadar. <laughs> Ya o bagetlerle şimdi ben koydum oraya biraz önce ya. Evet devam edelim. Evet. <laughs> Evet.
Ya başından itibaren ele alacak olursam benim ilk defa ne? Ha o gitti o. <laughs> Benim ilk defa kendimi ifade edebileceğim bir ortamdı televizyon anlamında. Hani biz sizinle Ankara'da tanışmıştık.
Evet biz çok eski de arkadaşız, dostuz sevgili Atalay'la. Ankara, ben ufak bir anlatayım hemen devam et. Ankara'ya ben ne zaman